Merhabalar, İsmail Eminer, Sakarya doğumluyum. altmış yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Birinci kuşak babam, ikinci kuşak ben abimle beraber, üçüncü kuşak da bizim çocuklarımızla beraber sektörümüzde üçüncü nesle geldik. Şirketin faaliyeti erkek hazır giyim ticareti yapıyoruz. doksan dokuz depremine kadar e, imalat ve toptan yapıyorduk. Depremden sonra daha perakende ve e, ihracat yönelikli bir çalışma yaptık ve kendi markamızı oluşturarak e, yurt dışına ihracatla başladık. Utku Bey'le bizim tanışmamız MÜSİAD Fuarı'nda oldu. MÜSİAD Fuarı'nda bir stand açmıştık. O zaman kendisi de zaten MÜSİAD üyesi olmasıyla beraber bize Afrika'daki fırsatlardan ve imkanlardan bahsetti. Zaten biz de biraz daha Afrika ile alakalı ticaretimizi geliştirmek ve pekiştirmek istiyorduk. Ondan sonra katıldık. Dört sefer katılmamızın meyvelerini şimdi daha iyi yiyoruz. Sadece bir sefer katılmakla tabii olmuyor. E, nasipse şimdi Şubat'ta da olacak, ona da katılacağım. W C I V formuyla tanıştığımız müşterilerle geri dönüşüm sağladık. Onlarla iletişimimizi sağlıklı kurarak daha sonra müşteri ve alıcı arasında bir ilişkiye girdik. İlk ihracatı Nijer'e yaptık. Ondan sonra Güney Afrika'ya ihracatımızı yaptık. Ondan sonra Kenya'dır, Kamerun'dur, Fil Dişi Sahil'dir, işte Fas'tır. Birçok ülkeye yaptık. Ondan sonra Cibuti'ye de yaptık. İhracata başladığımdan bugüne kadar biz yaklaşık bir yıl içerisinde dört yüz bin doların üzerine çıktık. Bu da bizim için çok çok iyiydi. Türkiye'deki pazarın daralmasıyla beraber yurt dışına açılmamızın çok büyük bir meyvelerini yememizin vermiş olduğu bir sevinç var. Ve bu aslında katlanarak da gidiyor. Şu anda Afrika'da biz yaklaşık on üç on dört ülkeye veriyoruz. Afrika'da tabii Türkiye'nin bir tanınırlığı var. Ben bizim sektörümüzün bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Afrika'ya da dört ülkeye gittim. Afrika'dan da mesela Türkiye'nin çok sevildiğini ve görüldüğünü şahit oldum. W C I İş Forumu'nun bize katmış olduğu bir tecrübe var. Her katıldığımızda daha çok eksiklerimizi gidererek daha çok kendimizi yenilediğimizi ve geliştirdiğimizi gördüm. Oradaki alım heyetlerindeki kişiler de bizi gördükten sonra daha çok güvendiler. Utku Bey de Afrika'da bize gerçekten alım heyeti olabilecek özellikteki kişileri getiriyor. Utku Bey orada fuarda stand açmakla yetinmiyor. Orada stand olarak yatırımcı olmuş olan firmaya da müşteri taşıyor. O konularla alakalı ilgili kişilerin iletişim bilgileri ve telefonlarını veriyor. Bu sadece fuar süresince değil, fuar bittikten sonra da aslında bir ticari münasebet devam ediyor. O yüzden Boğaziçi Fuarcılık bu konularla alakalı sadece fuar dönemi değil, fuardan sonra da sizlere müşteri taşımaya devam ediyor. Gelen Afrika'daki heyetlerle ilgili olarak da mesela tercüman konusunda da destek alıyoruz. Oralarda işte batı tarafında, işte Afrika, doğu tarafında işte İngilizce bilme ve işte Kuzey Afrika'da da mesela Arapça bilme konusunda tıkandığınız zaman oralarda da mesela bir tercümanlık hizmeti de alabiliyorsunuz. O konularda da mesela güzel bir hizmeti var.
Evet, Nijer'le başladığımız Afrika seyahatimiz daha sonra işte Fil Dişi sahiliyle beraber e, Güney Afrika, e, Kamerun, Kenya, Fas, Çad, ondan sonra şu anda aklına gelemeyecek çünkü Afrika'da çok ülkeler var. Kongo var, Uganda var. Onlarla beraber yaptık ve buradan katlanarak e, büyüdüğümüzü hissediyorum. Afrika'yı ben e, hem ticaret olarak hem de insan olarak çok çok seviniyorum ve Türklere karşı da çok büyük bir ilgi ve alakanın olduğunu da görüyorum. Tabii bizim W C I forumuna katılmamızın sebeplerinden birisi gerçekten gelen e, heyetlerin bizim e, ilgi alanımızla e, gelen gerçek işler olduğunu gördük. Biz daha farklı e, fuarlara da katıldık ama buralarda daha filtrelenmiş, daha mesela sektörle alakalı kişilerle biz mesai edip onlarla bir e, iş forumu oturmamız bizim için de daha mantıklı ve değerli. Bizim tabii e, katılımcı olarak olmamızın her seferinde daha çok mesela özgüvenimizi yakaladığımızı ve daha çok e, ticarete moralle yaklaştığımızı ve daha çok kartvizit alışverişinde bulunmamız gerektiğini ve biz her çıkardığımız koleksiyonu almış olduğumuz kartvizitlerdeki mail adreslerine ve WhatsApp'larına göndererek e, çok iyi müşteriler edindiğimizi görüyorum. Afrika deyince genelde bizlerin aklına sosyal yardımlar yapılan bir ülke olarak geliyor. Oysa e, ticaret yapılan yerler de var. Sosyal yardım yapılacak olan yerler dünyanın her yerinde var aslında. Dolayısıyla Afrika'da ticareti bilen, ticareti yapan ve sürdüren e, iş adamlarının olduğunu ben gördüm. E, Bize anlatılan Afrika'daki gibi sadece böyle bir belgesel çekilecek yer değil. Oralarda şehirlerde alışveriş edilebilecek bir potansiyeller ve yeni inşa yapıları yapılıyor. Türk Hava Yolları'nın altmış yere Afrika'da direkt uçuşunun vermiş olduğu bir e, özellikle bir kolaylık var. E, Afrikalılar aslında Türkiye'yi biliyorlar ve gezen bir e, toplum. Gezen bir toplum derken iş, iş dünyasından bahsediyorum. İstanbul'a devam, devamlı geliyorlar. Bizlerden önce bir numune aldılar, fiyat aldılar ve biz numuneyle başladığımız bu e, ticari e, performansımıza çok çok daha üzerine koyarak gittik. E, aslında bir bize de güveniyorlar. Türkiye'deki yapılmış olan ticaretlerde artık bir doygunluk ve bir fazlalık vermeye başladı. Türkiye'de özellikle hazır giyimde üç tane Türkiye'ye yetecek kadar bir yatırım var. Bunu mutlaka dış ticarete tahsil edilmesi lazım. Dış ticaretin de aslında ticaret yapabilme yatakları ve kaynakları çok çok kolaylaştı. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Şimdi mesela sosyal medyadan veyahut da bedavadan internetten görüşmeler yapabiliyorsunuz. Koleksiyonunuzu paylaşabiliyorsunuz. E, ticaretinizi arttırmak için bence bundan sonra bu tür kanallarda e, pazar aramamız gerektiğini düşünüyorum. Bizim şirketimize bu, bu tür organizasyonlardan dolayı epey bir işlem hacmimiz arttı ve ufkumuz arttı. Bundan sonraki mesela ticaretimizde de mutlaka Utku Bey'le çalışmamızın vermiş olduğu bir sadakat var. Ve biz her seferinde katılarak yeni müşteri pazarına erişim sağlamanın vermiş olduğu bir heyecanla onun yeni pazarlarını bekliyoruz. Utku Bengisu Bey'e yapmış olduğu bu bizle alakalı bu organizasyonlardaki başarılı çalışmalarından dolayı ben de şirketim adına çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da kendisinin açmış olduğu bu rüzgarı takip edeceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ederim kendisine. Sağ olsun.